Bu şekil yanıyor. Kendi kendine.
Kapalıydı. Bir baktık içinde duman var. Kalktık açtık, içindeki duman elbiseler yanmış. Ha budur. Zaten şey oluyor, bellidir. Ta dolabın oradan yandığı var. İçlerini dışarı attık. Aniden ateş çıktı. O içinde zaten görüyorsun eşyalarımız var, buğdamız var, gıdalarımız var. Hepsi yandı, kül oldu gitti. Bir de kullanılmaz haldedir şimdi. Gördüğünüz gibi. Oradan orayı söndürürken bu, bu sefer burası yandı. Orası söndürdükten sonra dışarı attık. Bu sefer buraya ateş çıktı abi. Ve Perşembe günü öğlenden sonra e, ateş çıktı. Hafif bir ateş. Söndürdük onu. Söndürdükten sonra beş dakika sonra bu sefer dolapta yangın çıktı. Onu da söndürdükten sonra eşyaları dışarı çıkardık. Aşağıda, dışarıdaki eşyalar da yanmaya başladı. Ondan sonra tuttuk bütün eşyaları dışarı çıktık. Dışarı çıkardığımız halde yine yanıyor. Budur. Gördüğünüz gibi hepsi dışarıdadır. Her gün bir iki üç sefer yangın çıkıyor. İçeri giremiyoruz. Dışarıda kalmak zorundayız. Komşunun evine gidiyoruz. Orada da gece saat on iki buçukta orada da yastık yandı. Evimde, evimizde kalamıyoruz. Çok tedirginiz. Yani içeri giremiyoruz. Her girdiğimizde bir yangın çıkıyor.
Yani komşuda kalmak istediniz. Komşuda da aynı şekilde.
Komşuda iki gündür kalıyoruz. Yastık yandı.